Hepinize merhaba arkadaşlar. GTA'da kaçıncı bölüme geldik? Bilmiyorum. Yok. Dördüncü bölüm. Aynen. Dördüncü bölüme hoş geldiniz. Bugün farklı bir şey yapmayacağız. GTA oynayacağız. Bir de şey çekeceğim. CSGO çekeceğim. Ama ben bunları derken siz ikisini de izliyor olacaksınız. Yanlış yönden gidiyorum. Şuradan da gidebilirim. Şuradan sağa döneyim. Ve arkadaşlar şurada bir parlama var. Benim perdemin şeklinde. O parlama yüzünden bazı şeyleri göremiyor olabilirsiniz. Özür dilerim. Siyah alsaydım keşke o perde. Siyah çok güzeldi. Ama beyaz aldık. Neden? Why? Ya bu araba drift atmaya başlayınca böyle çok kötü oluyor ya. Baksana. Ay, hayır, bunu bilerek yapmadım. Özür dilerim. Selam. Çaktırmayın, duramadım. Bam. Araba gitmiyor ya. Şu arabayı belki alırım diye düşündüm ama almadım. Çünkü çok kötü. Düşündüm ama yok, hayır. Güzel değil. Online'da yani. Oha. Kırmızı mavi. Kimsin lan sen? Senin ana baban kim oğlum? Aa bak bak gidiyor. Ölürüm lan onu ben. Öldüreyim. Oha, yalnız bir şey oluyor. Öldür. Tamam. Polisler gelmeseydi yapardık bir şeyler ama maalesef. Çılgın araba seni. Tamam ablan, oraya gelirsin alırsın kim ne kaçırdıysa. Oha, polis dolu burası. Selam selam. Şöyle geçeceğim. Hayır hayır hayır, çarpma. Yok bir şey, yok bir şey. Tamam, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Yok bir şey. Tamam, yok bir şey, yok bir şey. Ya yok bir şey ya. Lastiğin de patlak değil. GTA 4'te de böyle araba düz durmuyor. Ben bu araba gerçekte nasıl acaba ya? Gerçekte bilmemek lazım. Madem oyun bütün arabaları tam gerçekteki gibi yapıyor. Herkes öyle diyor. Chat yapalım mı? Ne dersiniz? Yapalım, hadi bakalım.
Tamam. Polis yok artık. Online videolarını arkadaşlar çekemedim. Özür dilerim. Zamanım olmadı. Anca vakit buldum şimdiye. Bu GTA 4 işi. Ha, Lester'ın evi burası. Oo, bu göreve bayılıyorum. Siz de bayılacaksınız. Çok eğlenceli bir görev. Bilen bilir. Zıpla. Evin çatısını... Oha. Abi sadece çatıya zıpladık ya. Neyse, göreve geldim. Geç. Burada orta parmak yapıyorlar birbirlerine. İşte kapının kilidini açıyor Lester falan filan. Bunlar çok eski arkadaş. Biliyorsunuz bunları. Hadi. Bizim Lester'ın yardımına ihtiyacımız varmış. Öyle diyor. Neyse, geçelim bunları. Burada konuşup duruyorlar. Biliyorum ben bu sahneleri. Tamam. Sırt çantası aldık. Sırt çantasının içine prototype var. Zıpla. Hop. O prototype'ın içinde. Ya, prototype'ın içinde dedim. Prototype'ın içinde şey var. Prototype var. Çok zeki. Şey olacak şimdi. Bir düz kontak yapamadı ya. Şimdi gideceğiz. Bir kıyafet alacağız. Ondan sonra bir işe yeni girecek falan diye kekleyeceğiz adamı ve keklediğimiz gibi gideceğiz. Bir yeni çıkan bir telefon pilinin yerine, yani pilini çıkaracağız onun için. Onun yerine prototype takacağız. O prototype'da eve gideceğiz. Prototype yani Jay Nurse'ı arayacağız. Ondan sonra prototype açacak, yani telefonu açacak ve prototype tetiklenecek ve prototype patlayacak. Ve böyle bu bölümde, bu bölümün dedim ya, bu görevin de sonuna geleceğiz böylecek. Bu araba güzelmiş. Ben beğendim. Arkadaşlar online'da salaklık yaptığım için çekmeye üşeniyorum. Şimdi ben zengindim. Param çoktu. Kaç yapmıştım? 100.000 mi yapmıştım? Aynen 100.000 olmuştu. Yok. 100.000'den fazla. 200.000 dolarım vardı. Evim vardı. Evimin 10 garajlık heist yapabilir bir evim vardı. Evi sattım yanlışlıkla. Bütün paramı yanlışlıkla yaptım bunların hepsini. Hiçbir şey okumadan cevap verdiğim için şey koydum. Nasıl desem size?
Ondan şimdi araba aldım. Araba aldığım için de artık hiçbir şey yapamıyoruz. Oh mis. Oh. Oh. Bir tane garajım var şimdi. Oradaki jipimi görmenizi istiyordum ama maalesef göremediniz. Sattım. İyi bir para çıkardım. Sonra onu da harcadım. Bir daha böyle bir şey yapmayacağıma yemin ettim. Zaten öyle bir daha öyle bir şey olmayacak. Hey kız. Kontrol öne geçti şu an. Kafasını böyle koparıyorsun. Ne kadar eğlenceli olurdu ya. Neyse geç. Gel abi şuradan güzel bir şey alalım. Şimdi bu güzel değil. Bu kötü. Bu da kötü. Böyle normal hayatta da giyebilecek bir şey. Bunu alalım. Rear wall. Yok, güzel değil. Bunun altına beyaz bulalım. Yok, bu değil. Bu iğrenç. Hadi bunu alalım. Ama bir de şuna 120 dolar verdik ya. Allah Allah cezanı vermesin. Öyle para mı konulur ya? Keşke bu montlar cidden satılsaydı. Şuraya gelecekmişiz. Tamam. Krem. White yok mu? White. Tamam. Oha, kadın vuramıyoruz. Ama sandalyeyi itebiliyoruz. Yani şu minik şeyi. Harika değil mi? Neyse arkadaşlar. Online'ı tamam, üşenmeyeceğim lan. Söz veriyorum, çekeceğim. Ama bir ara. Bir ara dediğim bugün çekeceğim. 2 video atacağım YouTube'a. GTA 5'in ikinci ve üçüncü 2 3 yok aynen GTA 5'in ikinci ve üçüncü bölümlerini koyacağım. Bugün dördüncü bölüm olacak. Bu dördüncü bölümü de inşallah koyabiliriz bugün. Koymam lazım ya. Bayağıdır koymuyorum video. Yani telefonda duruyor şu an onlar. What this? Oha, öyle kalsaydı. Ya şurada şekil yapıyoruz ya. Al bak. Hop. Hop. Şurada şekil yapıyoruz ya. Şeklimizi bozdu. Seni annemi şikayet edeceğim. Öyle gerizekalı kızlar vardır ya, nefret ederim onlardan. Seni annemi şikayet edeceğim. Seni öğretmenime söyleyeceğim. Seni bir daha konuşmayacağım. Üstündeki ceketini çıkar.
Öyle kızlardan nefret ediyorum. Araba takla attı ya, takla atarken Michael'ın minik saçı radyoyu açmış. Ne kadar da düşüncelisin minik saç. Sıkıntıya girdiğimizi görünce bizi rahatlamak istedi. Çılgın saç. Neyse. Hadi. İner misin? Heh. Arabayı çok sevdi, inmiyor. Online'da benim böyle bir arabam var ama hayvan gibi modifiye ettim. Görmeniz lazım. Göreceksiniz zaten. Göreceksiniz. Göstereceğim. Üşenmeden bugün 3 tane, tam yanlış duymadınız. 3 vlog dedim. 3 tane video gelecek. O vlogları da aksattım. Her şey karıştı. Özür dilerim. Bir video çekeceğim. 3 video koyacağım. Dördüncü koyarsam artık yani nasıl bir şey olur bu? Anlamam. Tamam, üşenmeden video koyacağım bu sefer. Ciddiyim. Burada biraz görmek istemeyeceğiniz, burada biraz meme göreceksiniz. Şöyle girelim. Burada biraz meme göreceksiniz. Evet. Bakın. Çok güzel değil mi? Neyse. Kapat. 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 Michael da bu iyi, güzel, iyi bir iş falan diyor. Galiba. Şu an sadece onların konuşma seslerini duyuyorum. Ama tıklayınca bir şey olmuyor. Neden buna açık? Garip ya. Antivirüs aç. Scan. Aferin. Abi bunlar nedir? Yani bunlar ne? Bunlar ne? Fakir misiniz? Bunlar ne? O bu ne ya? Oğlum siz işsizsiniz ya. İş bilgisayarına ne yapmışsınız ya? Mala bak. Döverim ben bunu. Döveyim mi seni? Oha, ne yapıyor bu? Ya hayır. Prototipi koyup gideceğim ben, tamam mı? Bir daha da gelmeyeceğim. Sizin o salak yüzünüzü de görmeyeceğim. Prototipi hızlıca koyacağız şimdi. Prototype deniliyor aslında ama bakın. Telefon şunun içinde. Görüyorsunuz. Ah good. Oh nice. Ne diyorsun oğlum ya? Gören de başka bir şey zannedecek. Siz anladınız. Bu ne? Play hard, work hard. Ulan o şarkıyı Rockstar adamsın ya. Work hard, play hard diye bir şarkı vardı. Play hard diye bir şarkı vardı. O şarkıyı koymuş. Work hard, play hard. Play hard'ın ne anlama geldiğini biliyorsunuz siz. Videosunu izlemediyseniz açıklama kısmına koymayacağım.
Yalnız Michael kendi... Lan. Bak, sadece W'ye basıyordum değil mi? Geriye gitti. Lan ne adamsın oğlum, gider misin? Allah Allah. Yürüyüşe bak manyak. Yaşlı zaten bunamış. Bakın şu görüyor musunuz? Kırış kırış. Kırış kırış dedim. Ütüleyin şunu da düzelsin falan. Bakın. Alt yazıyı okuyun, anlarsınız ne yapacağımızı. Bu araba çok güzel ya. Ara yavrum ara. Lester para bize galiba online'da Lester para verebiliyor bize. Sanki çok parası var. Parası o kadar fazlaysa niye Lester'ın bacağı sakat? Lester'ın bacağı sakat arkadaşlar. Onu araştırmıştım ben. O bacak, o yani o bacak dedim. O hastalık her gün daha da artıyor. Vay ne biçim döndüm. Yönümüz şöyle şu tarafa doğru olsaydı, yani şuraya doğru olsaydı harika bir dönüş olacaktı. Hadi gidelim. Sağa dönüyoruz şuradan. Bas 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 bas. Bakın Michael'ın kızının arabası. Zıpla. Zıpla. Kıza bak, tipe bak ya. Fame or Shame. Bunu mu izliyordun sen? Fame or Shame. Channel. Heh, tamam bulduk. Şimdi bu bunun reklamını yapıyor ama biz şimdi hazırlık yapalım. Neyse. Telefonuna getirildiğinde hemen onu arayacağız. Ve konuşurken kafasında patlayacak. Kafası da patlayacak. Ve yayını kesecekler. Görevimizin sonuna geleceğiz. 13 dakikada bir görev ya. Bu ne ya? Keşke 30 dakika olsaydı bir video. Ne dediğini ben anlıyorum, söylemek istemiyorum. Umarım siz anlayabiliyorsunuzdur. Çünkü şu an dediklerinden bir şey çıkaracak şimdi. Onu gösterecek. Ne demek istediğini eliyle gösterecek. Başlatma Revolution'ını. Bak şimdi. Bugün burada. Diğer... Bak şimdi. Bak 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 bak. Gelecek. Bunlar da destekliyor ya.
Ara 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 ara. Jay Norris, Jay Norris, Jay Norris. And fuck you. Bakın şimdi nasıl patlıyor. Oh! Harika patladı, harika patladı. Çok güzeldi be. Harika patladı. Oha, kırımlara bakın. Michael'ın televizyonuna bakın. Diyorum da para verseydin nasıl olurdu hani. Adam viski peşinde ya. Şu kadar evi var. Lester kardeş para at bize. Vallahi. Bir dakika, bataryam düştü. Pildeki yani bilgisayar şarjlarındaki şey batarya var ya, o düştü. Bizim evet, dirseğimle ittirmişim, neyse. Bekle, kızımız nerede? Kızımız da bizi duysun da psikopat birisi olduğumuzu anlasın. Ya ev çok karışık ama ev güzel ya. Gerçekte yani bilmiyorum, dekorasyon gibi. Dekorasyon çok kötü. Neyse. Outfit. Psikopat gibi giyinelim. Neyse, takım elbise giyelim. Bu çok seviyor Michael. Short. Tamam, bunu giyeyim. Short. Shirt. Bunu giyeyim. Aynen böyle zengin tipi. Bir dakika. Şimdi zengin... Paraya bakar mısınız? 7133. Hemen dilerseniz L'ye gidelim. Ondan sonra F'ye gidelim. Bu bölümün de sonuna gelelim. Evet abi. Bas. Bas. Bakın şimdi. Biraz direksiyon yalayalım. Direksiyon yalar mısın? Neyse, bu kadar yaladığı yeter. Hadi gidelim. Vay adam vay, arabaya bak. Güzel araba ya. Oo, şş. Tamam, güzel. Güzel gidiyoruz, güzel. Ay. Abi. Tamam. Lester'ın şirkete gidelim. Şu arabaya bayılıyorum. Çok güzel bir araba ya. Dur lan. Tatlıcı. Ver lan arabanı.
Hadi bakalım. Lan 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 lan, dur dur. Bak benim araba kapı yok. Kapısı yok ama arabam aslında çok değerli. Alabilirsin onu. Bu araba enfes ya. Bir dakika, sesini duyabiliyor musunuz? Sesi biraz kötü ama duyulmuyordu. Bir dakika. Sesi gelmiyor. Tamam, böyle sesi güzel oyunun. Hem siz biraz duymuş olursunuz hem de ben duymuş olurum. Çünkü bu oyunda ses duymak önemli. Çarpmadım. Çarpmadım. Ne kadar iyi olduğumu gördün mü bebeğim? Neyse, bu arabaya bayılıyorum ya. Ben bu oyunu bitirdiğimde Franklin'i almıştım bu arabayı. Giriyorduk adama. Neyse. Selam. Hadi. Araba güzel ha. Keşke Michael'ın arabası bu olsaydı.
Don't touch me!
Oha. Evet, tabii polis kaçırdı bunu.
The Dieter Sachs store detective. There's been a misunderstanding. I need you to help clear it up.
Tabii ki de yardım ederim karıcık. Hadi gidiyoruz karıcık. Bu şeyden sonra şeye gidelim. Franklin'de F'ye gidelim. Sonra da zaten bölümün sonuna geleceğiz. Ve ben söz verdiğim gibi 3 tane video yükleyeceğim. Bugün 3 video gelecek. İnşallah zaman yeter. Bir video 2,5 saatte yükleniyor ya. 7,5 saat ne demek? 7,5 saat boyunca ben video yükleyeceğim. Acıyın bana ya. Neyse. Hadi gidelim. Ay. 7,5 saat. Aklım almıyor ya. What the fuck mı? What the fuck mı? Ulan insan olun lan biraz. Koca Los Santos. Koca LS'te yaşıyorsunuz lan. LS dediğim Los Santos. Biliyorsunuz zaten. Biz Los Santos çocuğuyuz. Haberiniz yok sizin. Gerçekten ben Los Santos'tan geldim. Ciddiyim. Şaka yapıyorum tabii ki de. Los Santos'u ben beğenmedim. Türkiye daha güzel. Türkçemizi koruyalım. Değil mi çılgın araba? O 3 tane. 1, 2, 3, 4, 5 tane çılgın araba. Ulan unuttuk ya biz. Amanda'yı unuttuk. Bas bas bas. Karıcık. Geliyorum. Minik karıcık. Minik karıcık. Geliyorum. Vurduk arabayı ya. Polis efendi. Şimdi ben bu arabayı sana bırakıyorum.
Bye bye. Stop right now. Nah. Siz benim karımı kaçırdınız lan. Michael'ın karısını kaçırmak ne demek? Gösteririm size. Hadi gidelim. Çılgın karıcık. Sağa dönüyorum. Tutun. Biliyorum, sürüyoruz işte. Oha, yalnız ortada koltuk yok. Rahat mısın lan karıcık orada? Hadi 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 hayır. Hadi iyiyiz iyiyiz iyiyiz, bas bas bas. Relax ne demek? Aa, abi yok bir şey burada, sen yanlış gördün, Allah cezanı vermesin. Bas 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 bas. Karıcık haklısın karıcık ama bas. Michael çılgın çocuk seni. Haklısın biliyorum. Seatbelt yok orada. Relax, I got this. İkinci kere söylüyor bunu. Neyse biz gidelim. Ve araba ne kadar dandik ya. Ama böyle polis cruiserlarına bayılıyorum. Geri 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 geri. Hop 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 hop. Yok şey yok şey yok şey. İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Easy demiyorum. İyiyiz. Ne yapmam gerektiğini Michael dedi ki ne yapmam gerektiğini biliyorum. Kaygılanma. Tatlı karıcık. Michael'ın tatlı karıcık. Minik karıcık. Ezmiştim ben bir kere Michael'ın karısını ezmiştim yanlışlıkla. Ve Michael'ın karısını ezince ayrıca polisin yanından geçtik ve polisten kurtulduk. Vay anasını. Şuralarda bir yerde polis vardı. Haritada görmüşsünüzdür. Biraz sessiz kullanalım. Nasıl da fake attım. Yalnız o araba uçtu ha. Sola önüme doğru kırdı. Konuşma minik karıcık. Kurtardık seni işte. Anlıyorsunuzdur inşallah şu alt yazıları. Yani tabii ki de anlarsınız da. Neyse. Çünkü güzel iyi konuşuyorlar ya. Karıcık. Hadi gidelim. İyi sürdük. Bayağı iyi geldik yalnız. Lan nazar değdi ya.
The worst day of my life.
Ellerim terledi ya. Tamam durdum, ne oldu? Gerizekalı ya.
Really? My spending habits.
Bas bas. Abi şu çok şekil değil mi ya? Bu arabayı cidden satılsa alırdım belki. Online'da tabi. Aa, aa, minik karıcık. Vay, arabayı buraya çekmişsiniz. Adamsınız. İn lan.
Yeah, our savings. I gave up everything to start this life with you, you selfish shit. Get rid of the car, Michael. It can't stay in the driveway. Oh, and yeah. Thank you.
Tamam konuşma. Getirdik işte. Dediğim gibi arkadaşlar, Franklin'e bakın, online karakterim. Çok şekiliz ya. Şeklimiz şekil olsun. Aa, süremiz bitti ya. Allah kahretsin, süre bitti ya. Neyse arkadaşlar, GTA'da 4. bölümünde sonuna geldik. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın. Ben yine şimdi 3 tane video yükleyeceğim. 7,5 saat boyunca video yükleyeceğim. Neyse, görüşürüz.